Merhaba arkadaşlar, Şok Market beş Temmuz iki bin yirmi üç kataloğunu incelemeye başlıyorum. Anadolu Mutfağı baldo pirinç iki buçuk kilogram seksen yedi liradan satılacak. Köftelik bulgur bir kilo, bir kilogram on üç doksan. Mis dilimli tam yağlı toz peyniri beş yüz gram altmış dokuz lira. Mis üçgen peynir on beş elli. Mis krema yüzde otuz beş yağlı on dokuz buçuk lira. Ünal olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri altı yüz gram yüz beş lira. Altın Kılıç kefir sade on bir buçuk lira. Lezzetim dana kavurma elli dokuz elli. Lezzetim katkısız dana sucuk seksen dokuz doksan. Kartidor Selection çeşitleri adet fiyatları yetmiş üç doksan. Amigo tuzlu tuzsuz siyah çekirdek kırk dokuz doksan beş. Banvit has tavuk, has tavuk piliç kokteyl sosis yirmi dokuz buçuk lira. Keskinoğlu Chicken Rings kırk üç elli. Yağlı gevrek yirmi altı buçuk lira. Tahıllı cips dokuz doksan. Krema dolgulu kruvasan beş kırk beş. Ülker Olanda sufle dokuz doksan. Ülker çizi dörtlü on sekiz doksan. Fanta portakal kola çeşitleri on yedi doksan. Hotline enerji içeceği on iki elli. Bebek bezi çeşitleri yüz doksan iki lira. Aptamil çocuk devam süt ürünlerinde yüzde yirmi üç indirim var. Bioplus sarımsak şampuanı kırk sekiz buçuk lira. Duru duş jeli yirmi altı doksan beş. Bingo pembe düşler yüzey temizleyici yirmi dokuz doksan. Bingo yumuşatıcı kırk dokuz elli. Mintax ultra sıvı bulaşık deterjanı yirmi doksan beş. Mintax kireç ve pas çözücü on üç doksan beş. Love Marine su bardağı üçlü kırk dokuz doksan beş. Kase otuz dört doksan beş. Pasta tabağı otuz dokuz doksan beş. Meşrubat bardağı on dokuz doksan beş. Kapaklı karaf kırk dokuz doksan beş. Hasır sepet kapaklı yüz otuz dokuz lira. Hasır sepet büyük boy yüz elli dokuz lira. Orta boy hasır sepet yüz otuz dokuz lira. Natural hasır ikili Amerikan servis altmış dokuz doksan beş. Bulaşık altlığı kırk dört doksan beş. El havlusu nakışlı yirmi dört doksan beş. Kurulama bezi on dokuz doksan beş. Natural sepet orta boy elli dokuz doksan beş. Büyük boy altmış dokuz doksan beş. Küçük boy kırk dokuz doksan beş. Fonksiyonel batarya ucu otuz dört doksan beş.
Çift taraflı kullanımlı kilim iki yüz yetmiş dokuz lira, yüz yetmiş dokuz lira. Pike yatak örtüsü yüz yetmiş dokuz lira. Makarna paspas takımı ikili yüz kırk dokuz lira. Kırlent kılıfı kırk dokuz doksan beş. Kadın terlik altmış dokuz doksan beş. Sandalet seksen dokuz doksan beş. Tokalı terlik seksen dokuz doksan beş. Kadın şortlu takım yüz otuz dokuz lira. Kaktüs çeşitleri on iki doksan.